Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimden. Hani sen olacaktın yalancı, başımın tacı. Oh.
Oh tabii. Yine geldin gemine.
Bizim bütün sülale gemicidir biliyor musun Asım? Tabii canım. Alayı. En büyük efsanemiz kim?
Kim? Kaptan Kusto mu yoksa?
Kaptan Kusto kim oğlum? Ondan daha büyük. Gel göstereyim sana, gel gel. Gel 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 gel. Bak. Kim bu?
Kim?
Can abi, halamın oğlu. Tabii. Bütün kaptanlardan şöhretlidir oğlum. Yanlışı sevmez, hatayı kabul etmez.
Ya abi madem bu kadar gemileri seviyordun, neden bıraktın bu işi? Ne güzel İtalya'ya giderdik, Fransa'ya. Ya araba yıka yıka nereye kadar?
Bak. Bugün Portekiz gemisindeyim. Yükümüz mantar, kaptanımız İngiliz. Mantar yiye yiye takılıyoruz.
Guten Morgen, meine Freunde. Willkommen bei Tahiti Hafen. So, wir haben für jede euch zehner Stück Kondoms.
Kaptan ne biçim İngilizce konuşuyor ya?
Ja, ja, Kondoms. Und das ist sehr wichtig für euch. Bitte benutzen Sie es. Es ist wichtig für eure Gesundheit. Ja. Nehmt euch Zehner Stück, Zehner Stück, Zehner Stück. Okay, also, wir haben zwei Tage Zeit. Und nach den zwei Tagen hauen wir wieder ab. Viel Spaß, macht's gut, arrivederci.
Fikret, sen her limanda bir sevgili.
Yok her limanda bir sevgili. Benim bir tek limanım var, o da sensin Mari.
Sen konuşuyor yalan, beni hiç sevmiyor.
Sevmiyor. Yavrum biz seni kolumuza kazımışız be, kolumuza.
On board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt den Rest von Kondoms in dieser Box. Okay? Hopp, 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 hopp. Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan.
Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hau!
Siktir git!
Hau!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ne?
Abi, peki sen oradan nasıl döndün buraya? Para yok, pul yok.
Kıyı kıyı, yüze yüze Asım. Geze geze, göre göre Asım.
Peki sen o kıza aşık mıydın?
Biz...
Hoppala, karavana. Hadi ben kaçtım. İyi geceler.
İyi geceler yavşağım.